Tamam.
Ben nasıl bulursam getireceğim.
Aa Kübra bana bak bana Kübra.
Neredesin?
<laughs> Kübra bana bak çabuk bana. <laughs>
Göremiyorum seni. Neredesin?
Lan bu ne komik bir şey. Allah'ım.
Eller oynasın, eller diller oynasın.
Eller oynasın, eller diller oynasın diller.
Şaşırdı.
Nerede lan o mavi? Mavinin tahtına oturdum. Gel lan adamsan mavi neredesin lan? Ha? Mavi. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends Chapter 2 oynuyoruz ama Banban moduyla. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun, Ahmet. Dora nerede lan?
Dora Dora uykuda galiba kanka.
Hayır kanka, Kübra Dora'yı yemiş.
Uyumuş.
Bak göbeğinin içine koymuş Kübra Dora'yı.
Ay söylemeyin söylemeyin. İçimde karnımda o.
Oha, Kübra karnı gurulduyor.
Kübra.
Duydunuz mu Kübra'nın?
Kanguru mu oldu?
O geldi mi gerçekten ses?
<laughs> Aynen kanka.
Kanguru galiba bu.
Aynen Dora Kübra'nın içinde galiba, birazdan doğacak o da. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar güzel bir şekilde Garten of Banban karakterleri mi daha güçlü yoksa Rainbow Friends karakterleri mi daha güçlü? Birazdan göreceğiz. Sonuçta ikisi de yaratık abi. Buyurun gelin.
Ya Hakan ağacım bu soru mu şimdi? Sen bir benim tipime bak bir. Bak seni bile iyi. <chuckles>
Kübra bir şey söyleyeceğim. Benim popom var, fark ettiniz mi? Benim popomu gördünüz mü?
Aa! Aa, Hakan'ın poposu var. Aa, gerçekten popo.
Pratiğin de poposu var. Bu... Oğlum niye popo
Bakmayın lan.
Lan hepiniz sizin poponuz var.
yüklemişsin?
Bakmayın, ayıp ayıp.
Ya Kübra senin de göbeğin var. Gözünü seveyim, bu ne ya?
Bak benim popom var mı?
<chuckles>
Abi bir şey söyleyeceğim. Ahmet'e ne olmuş? Hıyar turşusu gibi. <laughs>
Abi ben hıyar
Ahmet.
<chuckles>
Ahmet yemin ediyorum sana bakıyorum ve canım şu anda hıyar turşusu çekiyor, biliyor musun?
turşusu oldum.
Kanka popolara baksana.
Abi görüyorum dilin dışarı çıkmış abi.
Aynen. Niye benim dilim kötü mü lan? Mis gibi dilim var işte.
Abi yok, çok tatlı duruyor.
Sağ ol kardeşim. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu biliyorsunuz güzel bir şekilde. Arkadaşlar bu arada speedrun şekilde yapalım, tamam mı? Şakır şakır bitirelim. Güzel bir şekilde Rainbow Friends karakterler şok olsun, kalsınlar, tamam mı? Desinler ki bizden daha güçlüsü varmış, bizden daha hayvanı varmış desinler, tamam mı? Bunu istiyorum.
Tamam.
Tamam. Huhu.
Bizden kaçar mı kanka?
Hadi bakalım. Kaçabilir Pratik, sen genelde ölüyorsun. Çok büyük konuşmasın.
<chuckles> Evet ya.
Ölmeyeceğim.
Pratik çok büyük konuşmuyor mu videolarda? Sonra ölüyor.
Evet.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Çok gaza geliyorum. Ölünce de insan üzülüyor.
Öleceksin. Hadi Pratik kaç defa ölür iddiaya girelim videonun başı. Yorumlara da gelsin.
Evet arkadaşlar.
Bence bir kere ölür.
Ben iki defa diyorum. Ahmet?
Abi ben 4 diyorum.
Oha! <laughs> Robux'u yetmez geri gelmeye.
Oha, Ahmet'le pratiğe güveni.
<laughs>
Abi 3-3 3-3 şimdi
<chuckles>
Evet. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda.
düşündüm de pratik abi ölmez.
Bu ne yapıyor lan? Deşmeye çalışıyor. Örümcekten çıkmış buraya gelmiş dayı.
Dede gel buraya seni gagalayacağım dede.
Dede nereye geldin dede? Dede diyor ki yavrularım, beni mi gördünüz lan, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne oluyor Ahmet? Eğilsene Ahmet.
Abi ben çıldırıyorum çıldırıyorum.
Eğilip eğilip kalk. Ahmet niye eğilip eğilip kalkmıyor adam?
<chuckles>
<laughs> Adam şaşkın zaten Ahmet. Adam seni gördü ve şaşırdı baksana. Hala anlamaya çalışıyor.
Suçüstü yakalandı kanka ondan.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Korktu abi bizden.
Adama böyle tipler geliyor.
Bastık.
Adam hala diyor ki sos ışıklarını yakmamız lazım falan diyor. Ulan bunlar gelmiş. Bunlardan kaçar insan manyak.
Abi.
İçeridekinden daha korkunç şeyler. <chuckles>
Bence de içeridekilerden gerçekten korkunç. Ya Rainbow Friends karakterleri tatlı. Banban karakterleri garip abi. Böyle bayağı bir garip hem de.
Biraz ürkütücü değil mi?
Ürkütücü evet. Bak mesela buna bak.
Evet.
Bir de Banban'a bak. Bir de şunların güzelliğine bak.
Evet ya.
Vay bak cool gelişe bak. Şu cool gelişe bak. Allah'ım. Evet güzel bir şekilde arkadaşlar. Bu eğlenceli olacak diyor Red. Şimdi Red sen göreceksin. Ha. Kim kimi eğlendiriyor birazdan göreceğiz canım. Evet arkadaşlar hardcore mod başlıyor o zaman. Hep birlikte şakır çukur bitirelim bu işi hadi.
Abi
Hadi
Tamam.
abi.
bakalım. Ya ben arkada kalıyorum. Kusura bakmayın. Biraz şişkoyum da.
Bakayım. Bakayım.
A, doğru. Kübra şişkolaşmış.
Ya Kübra sen dut yemiş bülbüle dönmüşsün. <laughs> Bu Opile Bird değil ki ya.
Dut yemiş bülbül.
Sen ayrıca şibidi bom göbek dansı yapabiliyorsun.
<chuckles>
Size bir şey öğreteyim mi?
Ben obezite.
Gelin, gelin, gelin ben de gelin.
Obezite opila.
Herkes benle gelsin. Herkes benle gelsin. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Başlangıca gelin. Pratik. Ahmet çabuk gelin.
Geliyorum. Geldik kanka.
Abi.
Gel gel çabuk gel Ahmet.
Geliyorum abi, az kalsın ölüyordum.
Kesin ipten kaymıştır fantastik şekilde. Şimdi arkadaşlar size efsane bir bug göstereceğim. Ya bak böyle bir bug yok. Bu arada geçenlerde short'unu da çekmiştim. Pardon short değil shorts'unu. Kübra'cığım dilimi ısıracağım mı? Al. Al.
Gel. Kıt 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 kıtak.
Harbiden tavuk gibi. Gelin benimle. Abi bu ellerin olduğu yer var ya mor eller.
Evet.
Evet.
Ondan kaçmanın bug'ı varmış arkadaşlar ve biz bilmiyormuşuz.
Aa neymiş ki?
Abi eğiliyorsunuz yakalayamıyor.
Gerçekten mi? O ben hep yakalanıyordum ya.
Evet valla. Gelin bak ben shorts'unu çektim.
Yok, ben onu denemek istemem. Siz deneyin.
Bak şimdi tamam bak bir bekleyin beni izleyin şuradan. Bakın şimdi bak. Bak geliyor şimdi eller. Bak şimdi. Gördün.
Aa.
Ama kalkarsanız yere haberiniz olsun eğilin.
A! E, tamam, çok güzelmiş o zaman. Hep eğilerek geçeriz.
Aynen çıkarken de dikkatli çıkın, yükseltiye geldiğinizde öldürüyor. Şöyle çıkın ondan sonra geçin tamam mı?
Eller oynasın, eller diller oynasın.
Eller oynasın, eller diller oynasın diller.
Şaşırdı.
Eller ne derse desin.
Oğlum kaçın diğeri yakalıyor ha.
Aha!
Aa Blue geliyor, kaçın.
Ya, kanka ne yaptın?
Lan kaç kaç zıpla ayağa kalk Kübra ne yapıyorsun?
Ben bizden biri sandım bir an. <chuckles>
Aynen değil mi? Benziyor.
Bu nereden çıktı geldi bu?
Pratik ölme ha sakın.
Yok ölmedim, kaçtım kanka.
Gerçi ölebilir, iddiayı ben kazanmak istiyorum. Şimdi güzel bir şekilde.
Pratik ben 1 demiştim. Han kanalı ki Ahmet 3.
Evet Ahmet 3 demişti. Pratik bugün bayağı bir Robux bayılacak gibi duruyor.
<chuckles>
Evet. Ya ben aslında şöyle bir gerilip gerilip bir koysam var ya, yani ağzını burnunu kırarım Blue'nun biliyor musunuz?
Benim gerilmeme gerek yok ki. Ben bir koşup koşup göbek atsam, çak bir beşlik yapsam tamam.
Nerede lan o? Anam buradaymış.
Aa, kaç geliyor. <chuckles>
Vallahi geliyor. Şey ya böyle kahvede sallarken Garten of Banban karakteri.
<chuckles>
Banban kahvede sallıyor değil mi? Ulan o gelsin o mavinin bacaklarından asacağım duvar.
Abicim niye almıyorsun Ahmet bunları?
Abi çünkü fullendim abi, 10 tane var.
Oha. Ahmet tebrik ederiz. Bende de 6 tane var. Ben bu kadar hava atıyor muyum kardeşim?
Abi adamların ışıklarını çalıyoruz Rainbow Friends'lerin ya.
Nerede lan o mavi? Mavinin tahtına oturdum. Gel lan adamsan mavi neredesin lan? Ha? Mavi. Nerede lan bu mavi?
Beni kovalıyor.
Nerede lan bu Banban? Şşt. Banban benim lan pardon. Hayırdır lan Blue?
<chuckles>
Adam mı oldun? Ana geliyor. Abi oyuncaklarını alıyoruz. Abi bizim oyunu sizden arakladılar zaten. Öyle yapma abi. Sizin oyunda zaten Huggy Wuggy'den araklanma. Ulan herkes araklaya araklaya orijinal oyun yaptı adamlarla. Artık bir zaman sonra hiçbir şey benzemeyecek Kübra. O kadar araklamışlar ki.
Evet ya. Arkadaşlar ampulleri koyun ya. Allah'ınızı severseniz. Bu nedir?
Evet. Ahmetciğim şu ampulleri koyar mısın Ahmet?
Her tarafı gezdim, ampul yok.
Koydum abi, 5 tane vardı, 10 tane koydum, 15 oldu.
O nasıl oluyor lan? Biraz da ben koyayım. 4 tane ampulü olan varsa getirsin arkadaşlar. Gökyüzünü aydınlatmak istiyorum.
Bende hiç yok.
Hop. Hadi bay bay. Bir şey söyleyeceğim abi. Yeşil nerede abi? Yeşil.
Ben gördüm bir iki kere buralardaydı.
Arada bir adım sesi. Hah gördüm. İyi insan lafın üstüne gözükürmüş.
Blue geliyor, dikkat.
Nerede Blue?
Geliyor. Şey, ellerin orada.
Blue'ya ben şarkı yazdım Kübra. Kübra da insan bir der ki neymiş der ya.
Neymiş?
Hala susuyor.
Neymiş ya? Eller yakalıyordu da böyle nefesimi tuttum korkudan, kusura bakma.
Heh. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim arar bulurum.
<chuckles> <chuckles>
Anam geliyor. <laughs> Yine seni severim. Buraya gelemiyordu lan. Anam. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hayvan gibi buraya geldi. Öldürüyordu az kalsın ha. Uy. Adama şarkı yazmışız. Pratik ne yapıyorsun kanka? Ben onlardan değilim. Adam benden korkup kutuya girdi ya.
Ödümü patlattın ya.
Bir tane eksik. Kimde var bir tane?
Geliyor. Geliyor.
Ben de
Hıyar getiriyor. Salatalık turşusu.
koymayacağım.
Ahmet koyarsan sana Rick turşusu diyeceğim hadi.
<chuckles>
Ciddi mi?
Evet turşu Rick diyeceğim sana hadi.
Abi koyuyorum.
Turşu Rick. Bu kadar.
Yes!
Bir kerelik söyle. Şimdi hıyar diyebilirim.
Bravo.
Ya abi ayıp.
Evet. Gökyüzüne benim resmimi koymuşlar gördüğünüz gibi. Han Kanal gülümsüyor değil mi orada? <laughs> Evet. Bu kısmı bitirdik arkadaşlar. Oyları verelim. Burada dayı diyor ki bir dakika ya bekleyin diyor gençler diyor ya. Bak diyor ki Banban karakterleri diyor. Daha efsaneymiş. Daha güçlüymüş. Ben daha yeni anlıyorum diyor. Ne yapıyorsun lan Ahmet? Ben de şöyle kameradan gözükeyim.
Abi ben twerk atıyorum.
Ahmet niye neticen dönük oğlum adama?
Abi görsün abi, benle konuşmasın, babamla konuşsun.
Olur. <chuckles>
Trip atıyorum abi.
<laughs> Ahmet'in papasıyla konuş.
Çok iyi.
Bu adam bak Örümcek de çok iyi oynadığı için burada da başrolde oynattılar. Görüyorsunuz değil mi bu dedeyi?
Evet.
İşte bazen böyle oynamak lazım.
Bu dedenin sineması da çıkar yakında.
Çıkar çıkar.
<chuckles>
Dedenin gerçek hikayesi diye. Evet. Sarı geldi arkadaşlar. Garten of Banban'da Kübra'cığım sarı renkli bir karakter söyle bana hadi.
Garten of Banban'da mı?
Ha.
Garten of Ban. Hiç aklıma gelmiyor ya. Kim vardı orada sarı vardı?
Turuncu var bir tane, ahtapot turuncu var.
Evet.
Tamam o zaman hadi şeyden söyle, Poppy Playtime'dan söyle.
Ama sarı değil.
Sarı renkte.
Daisy var herhalde gelecek. Sarı başka ne var? Poppy Playtime'da.
Oha, Bunzo Bunny.
Aa, Bunzo Bunny ya.
Lan Bunzo bir öldü diye var ya. Böyle de yani. Bunzo ya. Lan bu beni kaldıramaz bence.
Bunzo bunzo.
Enzo Bunzo.
Geliyor. Kaçın Allah'ım. Bunlar ne?
Kanka gel burada duralım.
Her yerden saldırıya geçtiler.
Burada yakalayamıyor. Pratik. Buraya gel kanka, burada yakalayamıyor. Kanka buraya gel. Pratik yemin ediyorum öleceksin ya.
Geldim. <chuckles> Ölüyordum ha.
Ne oluyor lan? Kardeş.
Bekliyorlar kanka, gitmiyorlar.
Kardeş. Ne oldu? Tanıdık birine mi gördün? Buradayım buradayım. Ne oluyor? Kanka dikkat et.
Kanka bunlar burada böyle bekleyecek mi?
Kanka beklesin istediği kadar, bir şey yapamıyorlar ki. Şişt, buradayım buradayım. Kuş. Buna bir kuş yemi alın be abi. Ballı kuş yemi alın.
Bak en güzel kuş o mu ben mi arkadaşlar, yoruma yazın.
Allah!
Ben bunu kovalıyorum. Bak benden kaçıyor.
Ben gidiyorum kanka.
Bu kuş yumurtadan çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde böyle geziyordu.
<chuckles>
Ne oldu? Her adım attıkça niye osuran bir yaratık var? Zırt zırt. Yani Kübra geliyor orada Kübra.
Gördüm.
Opila.
O bile bırt bırt.
Aa, ben bunun yine tahtına otururum ya. Tahtına otururum bir de böyle <sniffs> diye osururum ha. <laughs>
<chuckles>
Şuradan geçeyim abi, yoksa beni birazdan Blue arkadaşı, en yakın kankası Huggy Wuggy ile öldürmeye gelecekler. Bak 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 bak, burada bak bir şeyler yazmış. Bak bak bak. Bak diyor ki Ağustos'ta diyor bir şeyler olacak diyor. Ne yazıyorsa artık. Ya gel ya. Gel gel. Bir zaman sonra sıkılıyorsun zaten. Şurada durayım ben.
Han kanal ben bir şey Aa, ben deneyecektim beni taşıyacak mı diye.
Ana. Aa. Beni taşıyorsa seni hayli hayli taşır kübik.
<chuckles>
Evet, ışık yanıp yanıp sönüyor. Yanıp yanıp sönüyor. Ben harita dışına çıkabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun şimdiden. Hop bay bay.
Hayda.
Yo, hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan?
Kanka neredesiniz?
Abi Blue öyle bir yerden geliyor ki benim için. La Blue manyak mısın?
Allah geliyor.
Arkadaşlar 4 tane eksiğimiz var. Sizde mi? 3 tane hatta.
Bir tanesi bende.
Tamam.
Kaç eksik var kanka?
3 tane pratik.
3.
Bende 2 tane.
Tamam getir bitirelim.
Getir getir.
Getir bitirelim.
Mavi peşimde. Bırakmıyor beni.
Al beni yakala. Al bakalım hangimiz daha iyi kuşuz.
Aa, kuş kuşu uçuruyor lan.
Cik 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 Çık çık geri döndü.
Kübra senin kuşun uçamıyordu.
Pratik çabuk bitirmezsen öleceğim, az kaldı.
Geliyorum.
Çabuk ol.
Ve tamamdır.
Helal.
Oh be, tam ölüyordum. <chuckles>
Evet. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir spor yapalım. Bak gerdi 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 gerdi. İşte bilmediğin deliğe öyle vurmayacağım matkabı.
Ahmet.
Sonra böyle ağzına top bir girer.
Oha!
Geberdi gitti.
Kafası patladı galiba kanka, sesi duydum.
Patladı kanka. Bir de bak nerede oluşuyor baksana. Haberi de yok. Her yerde yürümeye çalışıyor. İnsan bakar havada mıyım? Rüzgar niye fazla diye. Geberip gidecek haberi yok. Evet. Burada dedemiz bakıyor sağa sola. Hep bu dedenin başına bir şeyler geliyor.
Evet ya.
İşte bir insanın başına ya meraktan geliyor gördüğünüz gibi ya da çok çok meraktan geliyor. Yani iki tane ihtimal var. Evet. Arkadaşlar bu gördüğünüz tatlı topları toplayacağız. Look like.
Sonra dedeyi mi kurtaracağız?
Ha? Yo, bekleyince de aslında bölüm bitiyor da biz yine de arkadaşlar güzel bir şekilde. Ben normalde dede patlıyor zannettim de. Kübra niye öyle cool bir fotoğraf verdin sen?
Böyle gözlerime daha iyi baksınlar diye.
Abi o ciddiyet nedir öyle?
<chuckles>
Arkadaşlar hadi bitirelim bu işi. Toplar var.
Herkes kendi renginde top bulabilecek mi?
O zaman ben bir tane top getireceğim. Aa Kübra
Tamam.
Ben nasıl bulursam getireceğim.
bana bak bana Kübra. <laughs> Kübra bana bak çabuk bana.
Neredesin?
<laughs>
Göremiyorum seni. Neredesin?
Lan bu ne komik bir şey. Allah'ım. Allah'ım hayatımda gördüğüm en komik sahne olabilir. Kübik beni gör Kübik.
Canikom neredesin seni?
La başlangıçtayım de çağırdığıma göre Allah Allah.
Aha bu.
Ya bizi korkuttun.
Ya pratik onu ben alacağım. Pratik onu bırak, şuradakini al.
Kübra korkuttun beni.
Bu ne lan böyle?
Pratik onu bırak, buradan al. Pratik onu bırak, o benim. Ya pratik benim kafamı çalıyor.
Nasıl bırakayım? Mavi geliyor, kaç.
Ahmet sen değilse de çok komik olur.
Gel gel şuraya gel.
Lan gitti
Hadi
Abi
Nereye?
topum.
eğileceğim.
şuradakilerden birini al.
Al al, tamam gel al.
Ahmet bakayım. Ya çok güzel ya.
B'ye bas.
<chuckles>
Ahmet dursana bir fotoğrafını çekeyim lan anı kalsın, çok komiğime gitti. Bana dönsene bir. Ya bir ışıklı yere gelsene abi şöyle. La çok komik ya. <laughs> Allah.
Abi.
Abi çok komik. Biraz geri git bakayım. Şöyle duvara doğru.
Yatağa yatayım abi.
Ahmet ha öyle dursa oğlum karakterin efsane komik duruyor. Sana bakıyor arada biliyor musun?
Abi görüyorum.
Oğlum çok komik ya. Adamların yavrularını aldık.
Çok iyi.
Hadi Ahmet koy da devam edelim.
Ben de geliyorum. Gitme pratik, gitme.
Gitme pratik. Kübra sen göbeğine mi sokuyorsun?
Allah yakalandık.
Pratik buraya gel, buraya gel. Gel gel buraya gir. Gir gir, bir şey yapamazlar.
Ahmet bu ne saçmalık ya. <laughs>
Hayır, yakalandım. Nasıl olur?
Nasıl oldu?
Buraya giremiyordu. Nasıl girdi?
Ana yakaladı beni mavi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Pratiğin bir hakkı gitti. Önemli olan şu anda o. İkinci hakkı bir ne zaman gidecek?
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Çok saçma bir şey yaşadığımız.
Evet ya.
Normalde bu hani bir tane su akıyor ya şelale. Oraya girince gelemiyordular. Orada yakaladılar ikimizi de.
Nasıl ya?
Ben de Kübra'ya dedim bir şey olmaz.
Evet. Yo, orada bir şey olmuyordu. Hatta bunun bug'ını gösterdik bize.
Keşke kutuya girseydim.
Aa.
Kutuya da girmedim.
Demek ki düzeltmişler kübik.
Ben de öldüm. Ya olamaz böyle bir şey ya.
Kötü olmuş.
Bak.
Aha yeşil burada.
Geri geldim şimdi.
Şimdi bulabileceğiz mi yumurtaları?
Buluruz.
Hangi yumurtaları?
Kaybettiklerimizi. Ah, ben buldum.
Kübik dikkat et, geliyor.
Tamam.
Arkadaşlar burada 6 tane daha yumurta var. Pratik hızlı bırak, geliyor.
Ahmet onu bana ver Ahmet. Ahmet kutuya gir çık onu bana ver.
Evet. Kübra sen eline karakter aldığında ne oluyor?
Çok güzel oluyor bak şimdi.
Yok mu oluyor?
Hayır. Neredesin?
Aa Ahmet gel gel. Bak Ahmet yavrum burada.
Aa!
Oh aldım abi gitti vallahi.
Ahmet çabuk, çok ağır ya, taşımakta zorlanıyorum Ahmet. <laughs> Benim çekti Ahmet.
Abi. Oha abi harbiden
Çok mu ağır kanka?
<laughs> Ahmet bir şey söyleyeceğim.
öyle duruyor ha.
Bamba karakterleri hamile gibi gözüküyor oğlum.
<chuckles> Kanguru gibi sırtımı şeyimize taşı.
Gel gel Ahmet, buradan gidelim.
Arkadaşlar neredesiniz? Atlayın ha bakın.
Kübra baksana hamile Bamba karakterleri.
<chuckles> Bir bana bakın da öyle.
Çocukları var gibi, hadi gidelim.
Bak.
Bakayım. Ya Kübra çok güzelsin. Dur senin de bir fotoğrafını çekeyim ya. Allah geliyor geliyor, kaç. Yukarı çıkın çabuk.
Kaç kaç.
Kübik dur fotoğrafını çekeceğim.
Bu ne be?
Şuraya gel.
Tamam bırakmıyorum.
Ya yanıma gelsene. Buradayım. Gel şu duvara doğru çekeyim seni de. Heh. Dur ben bunu bırakacağım. Şunu bir yerine koyayım ya. Çok ses çıkartıyorlar. Bakayım Kübra. Ya çok güzeldi.
Kanka sen fotoğraf çekiyorsun da şimdi Bambam bizim gerçek fotoğrafımızı çekecek.
Bir eğilsene Kübra. Çeksin kanka, bir şey olmaz. Ya Kübra çok tatlısın.
Oha, geldi bir şey.
Kaç kaç.
<chuckles>
Kübik kaç, geliyor vallahi geliyor. Ana.
Nerede bu?
Abi geliyor.
Aha!
Yavrularını almaya geldi. Ahmet uçuracak.
Abi ben de fotoğraf çekeyim derken öldüm.
Ahmet yavrusuyla gidiyor. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ben yedim yumurtayı.
Kübra sen ne yaptın lan yavruyu?
Yedim. Arkadaşlar üstüne oturdum yedim.
Ya gözünü seveyim Kübra. Bir görev verdik. Bebeklerimi yedin ya.
Bebeği yedim yanlışlıkla ya. Olamaz ya.
Abi abla.
Aa, Ahmet geçmişler olsun.
Ahmet oyun hardcore mod demişti. Bu arada Ahmet bile öldü.
Gelme Kübra.
Ben Kübra değilim lan. Ben Han kanalı.
Abi.
Ben de geliyordum.
Kübra'yı gördüm.
Ha.
Kaçırdım abi olmuyor.
Bamban'dan kaçma yöntemi. Huu! Pardon, Bamban benim lan. Blue diyecektim. Bütün karakterler şu an kafamda birbirine girmiş durumda. Evet. Ahmet ne oldu? Gelemiyor musun kardeşim?
Abi evet.
İlk elenen Ahmet oldu arkadaşlar aramızda.
Yetersiz bakiye. <chuckles>
Aa, yavrusu da burada. Ahmet bir sürü yetim bırakmışsın arkanda kardeşim ya.
Abi of ya.
Şimdi bu çocuklara biz bakmak zorundayız senin yüzünden. Ahmet'in Garten of Banban Kirve. Ahmet'in çocuklarına bakıyoruz.
<chuckles>
<laughs>
Ya abi.
Bak ben yine buldum kendi yavrum.
Kübra'cığım çok yakışmış. Hadi artık bitirin. Hadi canlarım yavaştan bitirin. <laughs> Kübra önünde bak ne var.
Ay geliyor.
Sürpriz. Hayır beni takip etme. Blue.
Bu gelmiyor değil mi? Ha, geliyormuş. Bence Blue'nun biraz daha hızlı. Anam! Anam ödüm koptu. Oy!
Ben de yakalıyordu az kalsın.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl böyle nasıl ne oldu ya? Vallahi 10 saattir bir karakteri doğurtacağız diye. Abi bir şey söyleyeceğim. Oyunda herhalde ilk defa yeşil beni yakaladı yani. Tarihte ilk defa. İki de olabilir. O kadar fazla bitirdik ki bu oyunu. Evet. Sizin yüzünüzden ama bir böceği götürüp şey yapamadınız. Yumurtayı bırakamadınız ha.
Koydum kanka. Oh be.
Şu dede de inşallah aşağı düşüp ölür.
<chuckles>
Kendisi iniyor kanka.
Bunun yüzünden garip garip oyunlar çıkıyor ya. Spider çıkıyor, bu çıkıyor. Bak bir de oyuncağı kaç yaşında adam oyuncağa binmiş ya.
İndi.
Çocuk musun sen ya?
Dede indi indi. Kurtardı paçayı.
Kübra saygı duyun adama.
Dede!
Dede kamerayı kapatıyorum.
Dede!
Dede ne yapıyorsun? Dede iyi misin? Sağır değil mi? Kulağı iyi duymuyor.
Merak etmeyin iyiyim ben diyor. Merak etmiyoruz zaten biz öldük sen ölmedin.
Biz harbiden dördümüz de aynı bölümde öldük. Allah'tan aynı anda ölmedik. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz topçuğu hareket ettirmek için arkadaşlar güzel bir şekilde ne yapacağız? Şeker toplayacağız. Bu arada bunun adı Lucky'ymiş arkadaşlar. Yani bakıcı.
Hımm.
Bakıcı nasıl oluyor? Aa Kübra bak burada ne oluyor?
Dadı.
Bak.
Aha.
Yam yam.
Bak burada
Bücük yiyici bu. Bücük yiyici.
aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar Ramazan davulcusu geliyor burada. Dum bodo dum bom bodo.
<chuckles>
Havada böyle karanlık ya.
Evet.
Sahura kaldırma şeyi gibi. Davulcu abisi. Aha.
A!
Ana!
Ne oldu ya Ahmet?
Turşuyu yemeğe kattılar.
Turşurik gitmiş.
<chuckles>
<laughs>
Ahmet. Ahmet.
Abi.
Ahmet seni osutturmuşlar kardeşim.
Abi gördüm abi gördüm.
Bitmiş işin Ahmet senin.
Bütün...
Patlamışsın Ahmet.
Yok etmişler abi beni.
Ne oluyor? Abi Siyan'dan bir ses çıkıyor. Böyle DJ Siyan.
Aha geldi.
Beni yakalayamazsın. Sende öyle bir yürek yok. Kusura bakma. Beni yakalayacak yürek yok sende. Hop. Allah belanı yakalayabilirsin reis. Adam diyor ben yürek varmış. Çabuk götür. Kafama vurdum senin yüzünden ya.
Allah kanka uçuyorsun görüyorum havada seni. <chuckles>
Kanka dur bir şey gönderiyorum yukarıdan sana.
Ne gönderiyorsun? Kakanı mı?
Nasıl da iyi biliyor.
Korkudan.
Korkudan kakamı gönder.
<chuckles>
Teşekkür ederim. Evet. Gördüğünüz gibi Sara Hava Yolları'nı seçtiğim için teşekkür ediyorum kendime. Çok güvenli ve çok hızlı. Aynı zamanda başlangıç noktasına 4 adet şekeri bırakmamı sağladı. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Mis ya. Mis. Bakayım. Niye durdu lan öyle salak gibi? Heh, başladı harekete.
Ben zipline'la bir gidiyorum var ya şişko çok komik gözüküyorum.
Allah bil. Seni şey sandım kanka, Blue'ya.
<chuckles> Değil mi? Ona bir çok benziyor.
Ama çok küçüğüsün. Aşırı küçüğü.
Yavrusu.
Yavrusu. Yeni bir karakter olarak geliyor değil mi? Nereden gördü bizi?
Bir ses var. Beni takip ediyor zaten kanka.
Arkadaşlar geriye kaldı az bir şey.
Ya bulamıyoruz.
Allah belanı, gelme pratik, geri dön.
Az kaldı.
Allah belanı pratik, geri dön.
Allah! Anne!
Ölmedim galiba. Öyle bir pratik yaşıyor musun?
Anne!
<laughs> Pratiği bir satışım var fena.
Lan kanka bir görsen ikisi birden yakaladı beni. <chuckles> Allah yok kutuya girdim ya.
Öldün mü? Yok.
Arkadaşlar bir tanecik kaldı.
Kübra bende o da. Geliyor.
Getir istersen ama sen bilirsin.
Garten of Bambaş karakterleri olarak gelmeye çalışıyoruz canım.
Çıkışı bulmaya çalışıyoruz.
Bambişler geliyor kübik. Bizim bir sıkışma anımız vardı, görmen lazımdı o sahneyi.
Gelsinler.
Korkunçtu kanka. İkisinin arasında kaldım ben.
Sola dönme. Ben kanka ben de ikisi arasında kalıp dolaba girdim.
Öyle mi? Koltuğun araya sıkıştım, yere çöktüm ve kutuya girdim ben de.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topumuz burada cana geliyor, dile geliyor ve yemek karşısında ağzı da yok ama neyle yiyecekse gitti yemeye çalışıyor da.
Oh be. Gözüyle yiyor kanka bu.
Gözleriyle.
Ha, gözüne şeker daldırıyor değil mi?
<chuckles>
O kim lan?
Ehe.
Kutudaki adam. Ben de lastik olayım bari.
Ben.
Yeni karakter.
En son kaçarken.
Ahmet geri dönmüş değil mi?
<chuckles> <chuckles>
Ahmet hıyar olarak geri dönmüş.
Abi yok.
Dallanmış hıyar falan.
Fakirlikten dönemiyor abi. Banban karakterlerinin parası yok.
Evet.
Mutasyona uğramış da olabilir kanka.
Biz bence aynı şey.
Amca! Amca sen çok yaşlısın, ben önden gideyim.
Bizden hızlı gidiyor ha amcaya bakar mısın?
Amca arkamda kaldı gördüğünüz gibi. Amca yavaş gel amca.
Ezeceğiz ayağımızla. Ha, trene binin diyor.
Gelin arkadaşlar benim trenime binin.
Binelim mi?
Hakan göbeğim içinden çıkıyor.
Kübra ya. Kübra bir şey söyleyeceğim. O ne?
<chuckles>
<laughs> Kübra dayı gibi. <laughs> Dayı gibi oturmuşsun oraya. Ne yapıyor ya? Bir de pratik de senin kafası da ısırıyor gibi.
Yeğenim bir bardak çay getir de göbeğime koyayım.
<laughs>
Pratik! Pratik totoma çarpıyorsun ha.
Heh.
Totomu ısırıyorsun. Çekil.
Evet evet.
Evet. Niki Kübra.
Work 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 work.
Work work work.
Bak yandan baksana Hakan abi bana.
Kübra yandan bakıyorum bir saattir.
<chuckles> Yandan bir yönden bakıyor.
Tipe bak. Bir göbeği çıkıyor, bir poposu çıkıyor.
<chuckles>
Evet arkadaşlar büyük ihtimalle bu tren birazdan devrilir. <laughs>
Niye ki? Şişko var aramızda.
Niye? Biz kaç kere geçmedik mi buradan?
Bu kadar <laughs> bir şişko var aramızda diyor. Kübra ben diğer tarafa döndürüyorum. Sen nereyi seçersen oraya gidiyor biliyor musun?
A!
Evet, ben o kadar ağırım ki.
Hayır. Bak diğer tarafı seçiyorum. Kübra'nın seçtiğini kabul ediyor.
Hiç kumanda edemiyoruz bile.
Aynen. Pratik senin popon gözüküyor. Dik durur musun kanka?
Dik durdum kanka.
Evet. Kübra'cığım kusura bakma önünü kapatıyorum. Benim karakter taş kafalı gibi.
Yok canım.
Burada niye böyle gizemli bir müzik varsa sen de.
Pratik az bir şey çekil ya şöyle. Çekil totomla iteyim onu. Heh.
Ya sığamadın gitti ha.
<chuckles>
Ya kuş bir dur ya. Ne yapıyor? Yumurtluyor mu oraya pratik?
Evet.
Bilmiyorum ki.
Yer ayarlıyor gibi.
Yavruları <chuckles> saklamış galiba.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Sizin için kuşlar için dinozorlardan evrilme diyor. Doğru mudur?
Ya doğru aslında ama işte. Söylemiyoruz, kabul etmiyoruz bunu.
<laughs> Doğru bakın. Doğruysa niye kabul etmiyorsunuz?
<chuckles>
Aha. Bak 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 bak. Oo, arkadaşlar bir pasta yer miyiz? Şöyle yana doğru bir yardım edin. Göbekli Opil'e yardım etsene.
Edemiyorum.
Tamam Opil'e tamam, sakin ol. Yemin ediyorum karakteri de tam karakteri de Opil Opil, baksana tipi.
Ben oturacağım, sen süreceksin. <chuckles>
Opil Opil. Aha geliyor.
Hoş la, hoş git.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunun üzerine binerim ha bambanla. Oo.
Ben ona bir göbeğimi vursam var ya dümdüz olur.
Hop! Gidiyoruz kanka.
Öndekine follow yapıyormuşuz arkadaşlar. Follow me. Follow. Sağ sağ. Heh. Ama çok yapmayın, düşecek. Düzgün durun, düzgün durun.
Bir şey diyeceğim, şu turuncu bizi öldüremez ki, çok küçük.
<laughs> O bence biz onu öldürmeyelim diye kaçıyoruz Kübra diğer tarafı.
Evet. <chuckles>
Oh. Ben de çok mutluyum. Baksana dilim falan dışarıda.
Sevimli.
En mutlu sensin kanka.
Kanka aşırı mutluyum ya ben. Öyle bir tatlılığım var ki. Oh.
Benim ödüm patlıyor.
Pratik de harbiden şaşkın şaşkın bakıyor.
Kaç tane göz oldu baksana. Korkudan.
Fena fena. Oy oy oy, çok fena dikeldi.
Hop!
Yavaş inelim arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Bye bye.
Oy.
Yuhuu.
O!
Abo çok fena düşüyoruz. Aa, patlat patlat patlat. Geçerken o tuşa basınca patlıyormuş. Aa, bak burada bayrak var.
Aa, tüh.
Yumurtalara yetiş kanka, yumurtalar kaçıyor.
Kanka sağdan. Sağdan arkadaşlar. Şuna sarılsak mı ya?
Blue gelme, gelme.
Yok. Aa yok oldu lan Blue arkada.
İstemez.
Evet ya, birden kayboluyor. Anlıyor bize yetişemeyeceğini.
Ha kaybol. Anlıyor, birden geri çekiliyor. Sol yapalım arkadaşlar. Opila sen yapma.
<chuckles>
Bizi geldiğimiz yere götürmek istiyor kanka o.
Kanko mu? Kanko. Kakao.
Arkadaşlar videonun başında bir şey demiştik, hatırlıyor musunuz?
Sağ sağ.
Pratik kaç kere ölür?
Kaç defa öldü? <laughs> Ben takip etmemişim değil mi?
Bir.
Daha ölmeyecek anlamına gelmiyor ki. Şimdi koçamayabilir.
Koçamaya.
Benim için mi?
Koça. Evet ben iki defa.
Öldük galiba.
Bakalım artık. Allah'tan bir şeyine girmedik Kübra.
Öldük. A, ölmemişiz kanka.
Abi birazdan burada tutuyoruz, ağzını burnunu kırıyoruz, tamam mı? O düşecek şuradan, ben biliyorum bak. Hah geliyor.
Bak şimdi o benim popoma düşüp zıplayacak bak.
Bak dal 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 dal. Ağzını burnunu kırarım. Gel ağzını gir gir gir, yumruk vur vur.
Allah!
Kaç kaç kaç. Dövdük, kaçın kaçın.
Pratik ayağa kalk kaç.
<chuckles>
Pratik C'ye basınca daha hızlı gidiyormuş.
Hayır pratik.
Gerçekten mi?
Lan çok fena geliyor ha. Lan Opila.
Ben üstünden atladım sanki. <chuckles>
Oy, kırdı bir yerleri, döküyor.
<laughs> Pratik karakteri niye Karadeniz'de oldu bir de? Uy, uy.
Oy uşağı.
Şurada pussak mı ya?
Arkadaş ben burada bekliyorum ya. Gelemiyor zaten buraya. Geliyor mu lan? Geliyormuş lan.
He.
Ne var lan? Ha, yine mi dayağını yemek istiyorsun ha? Abine saygı duyacaksın, anladın mı? Şşt, nereye gidiyorsun? Hop. Ağzını burnunu kırdık bak, üzüldü püstü gidiyor Kübra.
Evet ya.
Bak kayboldu gitti.
Merhaba.
<chuckles>
Evet. Vay be. İkinci kaptan. Şey, ikinci bölüm aslında.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah.
Chapter 2.
Chapter'da kaptan yazmışlar.
Çip.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Garten of Banban oynadık ve pardon, Rainbow Friends oynadık ama Garten of Banban karakterleri olarak. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.